Yeniçağ T V ekranlarından mutlu hafta sonları değerli izleyenler. Siyasetin gündemine dair gelişmeleri konuşacağız. Hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Turhan Çömez bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Konuşacak gündem maddemiz çok. Ee, tabii bunlardan bir tanesi Sedat Peker. Uzun süredir ses alamıyorduk Sedat Peker'den ama İYİ Parti kanadından sizler aracılığıyla bir hamle geldi. Ee, Sedat Peker için Birleşik Arap Emirlikleri Emirine bir mektup gönderdiniz. Şimdi Yeniçağ T V izleyicileri olarak da o mektubun ayrıntılarını merak ediyoruz. Tecridin kaldırılmasını istediğinizi ve olumlu sonuç olacak alma konusunda da ümitli olduğunuzu belirttiniz. Sizden dinleyelim o mektubun ayrıntılarını.
Teşekkür ederim. Dün iki avukat arkadaşımla beraber, biri göçmenlik hukukunda deneyimli, diğeri de e, ceza e, hukukunda deneyimli iki arkadaşımla beraber, ki bunlar Londra'da görev yapıyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliği'ne gittik. El Nahyan'a, Devlet Başkanı Şeyh El Nahyan'a bir mektup yazdım kendi adıma. Ancak tabii ki benim bir parti kimliğim de var. Onu da ekleyerek kendisinden bir talepte bulunduk. Şuydu talep, şu anda Sedat Peker ağır bir dijital tecrit altında ve hiçbir şekilde tweet atması, konuşması, herhangi bir yorum yapması mümkün değil, yasaklanmış durumda. Tabiatıyla Sedat Peker tartışmalı bir kişilik olabilir, daha önceki hayatıyla ilgili soru işaretleri olabilir. Fakat bunların muhatabı hukuktur, Türk hukuk sistemidir, Türk yargı sistemidir. Bunu tırnak içerisinde ayrı tutarak şunu vurguladık. Sedat Peker'in şu anda sahip olduğu bilgiler, şu ana kadar yapmış olduğu ifşaatların ışığında çok önemli olduğuna vurgu yaptık. Sadece Türkiye'deki siyaseti değil, Türkiye'deki arınma sürecini değil, Orta Doğu'daki bir takım gelişmeleri de etkileyecek önemli bilgilere sahip olduğunu vurguladık ve mutlaka konuşması gerektiğini söyledik. Aslında ben bunu defalarca daha önceden ifade etmiştim. Sedat Peker'in bir tanık koruma kapsamına alınması ve, ve bir itiraf yasasından istifade etmesi gereğine vurgu yapmıştım daha önceden. Sedat Peker'in konuşması önemli ve bu konuşmasıyla beraber vereceği bilgilerin Türkiye'de arınma sürecine sağlayacağı katkı da çok önemli. O bakımdan böyle bir hamle gerçekleştirdik.
Hı hı.
Büyükelçi bizi son derece sıcak karşıladı, olumlu karşıladı. Mektubu teslim ettim ben, elden teslim ettim kendilerine. Cevabı bekliyoruz.
Şimdi daha önceden Peker'in e, Konuşmalarında bir Ağustos'ta özellikle seçime iki ay kala bekleyin, sizi sokağa çıkaramayacak hale getireceğim dediğini biliyoruz. O yüzden e, neler konuşacak seçime e, kısa bir süre kala neler ortaya dökülecek bunu merak ediyoruz ama geçtiğimiz haftalarda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmişti ve onun ziyaretinden sonra da Sedat Peker'in kendisini Türkiye'ye iade konusunda hazırladığı iddia edilmişti. E, böyle bir süreç yaşanır mı? Birleşik Arap Emirlikleri tarafından bir Sedat Peker'in iade süreci gerçekleşir mi sizce?
Ee, Avrupa hukuku olsa bu zor, ancak Birleşik Arap Emirlikleri'nin hukuk düzeni e, Avrupa standartlarının dışında.
Hı hı.
O bakımdan e, kişisel ilişkilerin daha önde olduğu bir e, ülke orası. E, ancak yine de bir e, geçmişe dayalı köklü bir e, kültürü de var e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin. E, oradan aldığım bilgilere göre eğer e, Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nin arzu ettiği standartların dışına çıkmazsa, e, herhangi bir yorum yapmazsa geri gönderilmesi zor.
Hı hı.
E, o bakımdan e, zaten benim tahminlerime göre e, onu almak için gitti İçişleri Bakanı. E, Cumhurbaşkanı'nın büyük bir uçağıyla gitti. E, açıkçası biraz da gösteriş e, yapma niyetiyle gitti. Ancak eli boş döndü. İşte bir takım anlaşmaların, sözleşmelerin yapıldığı iddia ediliyor. Neler olduğu konusunda çok kapsamlı bilgimiz yok. Fakat <clears throat> bugün itibariyle Sedat Peker'in sahip olduğu bilgilerin e, Türkiye'deki yolsuzlukların, yanlışlıkların, rezaletin e, kısmen ortaya çıkabilmesi, e, ifşa olabilmesi açısından önemli olduğunu e, biliyoruz. Çünkü bundan önce yapmış olduğu açıklamaların ya da ifşaatların hiçbirisi e, inkar edilmedi, yalanlanmadı, reddedilmedi. Ben bu dosyalardan bir tanesine özellikle ilgi gösterdim. Ünsal Ban, Zehra Taşkesenlioğlu dosyasına ilgi gösterdim ve ulaştığım, içeride ve dışarıda ulaştığım bilgiler gerçekten korkunçtu. İnanılmaz bir yolsuzluk. Yurt dışında, İngiltere'de, Malta'da yatlar, büyük şirketler, yatırımlar, Türkiye'de büyük çiftlikler, oteller, restoranlar, alışveriş merkezleri, araziler, inanılmaz şeyler. Bunları başkalarının üzerine yapmışlar, şoförlerin üzerine yapmışlar. Bunları biz bilmiyorduk. Sadece Sedat Peker'in ifşaatları üzerine yaptığımız araştırmalarda bulabildik. Ama hala yargı maalesef sessiz ve konunun üzerine gitmedi, gitmiyor. E bunun da sebebi çok belli. Hükümet özellikle koruma altına aldı bu yapıyı. Kendilerinden olduğu için, yandaş olduğu için, kendi milletvekili olduğu için. Ama Sedat Peker'in açıklamalarının özellikle bundan sonra yeni iktidar döneminde üstüne gidileceğinin ve gidilmesi gerektiğinin ben altını çizmek istiyorum.
Evet, tabii şimdi siz bunları anlatırken akıllara da şu soru geldi. Biliyorsunuz Katar'dan gelecek on milyar dolarımız var. Bunların iki milyar doları Ocak ayının ilk iki haftası gelecek. E, tabii neyin karşılığında gelecek bu para? Çünkü bu devirde kimse kimseye durduk yere bedavadan para vermez. Bir karşılık olmalı ki Katar'dan on milyar dolar gelecek. Sizce bu gelecek para seçim döneminde seçim sermayesi olarak mı kullanılacak Sayın Çömez?
E, aslında iki milyar dolar Türkiye'nin içinde bulunduğu derin ekonomik e, krize bakıldığında hiçbir şey değil. Erdoğan çaresizce Rusya'dan yardım istiyor, Avrupa'dan yardım istiyor. Keza iki kez geldi Nebati İngiltere'ye ve buradaki tefecilerle oturup onlardan para talep etti. Hatta yüksek faizler önerildiğini de biliyoruz. Ancak Avrupa sıcak bakmadı bu sürece. Bununla beraber Orta Doğu'daki yeni liderlik iddiasında olan ülkelerden bir tanesi Suudi Arabistan ve ondan bir on milyar dolar fon adı altında paranın geldiğini ya da gelmekte olduğunu biliyoruz. Yine bir süre önce Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir miktar paranın geldiğini, Katar'dan keza iki milyar doların geleceğini biliyoruz. Yine Rusya'dan bir dokuz milyar dolar civarında para yine beş buçuk faizle geldi. Bunu duyduk, buna dair bilgilerimiz var. Fakat tüm bunlar Türkiye'nin içinde bulunduğu derin dar boğazı çözmeye yetmez. Bakın Kübra Hanım, yüz kırk milyar dolar borçla alınmış ülke bugün dört yüz elli milyar dolar borcun pençesinde. Öte yandan ne var ne yoksa satıldı, elde avuçta hiçbir şey kalmadı. Bununla beraber geleceğe dönük büyük bir ipotek altında Türkiye. Bu garantili yatırımlar, yollar, otoyollar, köprüler, hastaneler, bunlarla bizim çocuklarımızın istikbali ipotek altına alındı. Bu itibarla iki milyar dolar, on milyar dolar e, Türkiye'yi nefes aldıracak para bile değil şu anda bu derin darboğazda. Ancak tabii bunları seçim öncesinde hükümet e, oya devşirmek için, e, döviz kurunu sabit tutabilmek için e, kullanmaya çalışacak. Keza biliyorsunuz asgari ücrette sekiz bin beş yüz liralık bir e, geldi.
Evet, oraya gelecektim. Hı hı.
E, dolayısıyla e, tüm bunlardan anladığımız e, hükümet bu seçim atmosferini para bolluğuyla geçirmeye çalışacak ve ipi göğüslemeye çalışacak, öyle anlaşılıyor.
Evet. Şimdi bu bahsettiğiniz ekonomik ortamda asgari ücret zammı da belli oldu. sekiz bin beş yüz altı T L. E, işçi kısmı dokuz bin T L talep etmişti ama Cumhurbaşkanı Erdoğan sırtımızda küfe var diyerek reddetti. Soralım size. İktidarın sırtında mı küfe var, vatandaşın sırtında mı sizce?
Yani Erdoğan bunu ne için söyledi anlamak mümkün değil. Bizim sırtımızda yumurta küfesi var dedi. E bunca yıl e, yani har vurup harman savurdunuz, e, ülkeyi borç batağına soktunuz, ne var ne yoksa e, satıp savdınız, milletin istikbalini ipotek altına aldınız. Şimdi kalkıp diyorsunuz ki bizim sırtımızda yumurta küfesi var. Sizin sırtınızda milletin sorumluluğu var, milletin istikbali var, milletin geleceği var. Şu anda sıkıntıyı çeken millet, ızdırabı çeken millet, acıyı çeken millet, çocukları yatağa aç giren millet, sabah kalktıklarında çocuklarının yanına bir e, gıda koymaktan aciz olan millet, akşam pazarlara gittiğinizde beşten altıdan sonra hava karardıktan sonra oradaki atıkları toplamaya çalışan bu millet, kirasını ödemekte zorlanan bu millet, faturalarını ödemekte zorlanan bu millet, safahat içerisinde yaşayan sizlersiniz. on dört on beş tane uçakla lüks içerisinde yaşayan sizlersiniz. dört uçağı alıp e, Dünya Kupası'nda maça gidip orada caka satan sizlersiniz. Dolayısıyla yumurta küfesi sizin sırtınızda değil. Yumurta küfesi milletin sırtında. Izdırabı çeken millet. sekiz bin beş yüz değil on sekiz bin beş yüz verseniz yine bu millet rahat etmeyecek. Çünkü hayat pahalılığı almış başını gitmiş. Enflasyon çıldırmış. İnsanların alım gücü yerlerde. E, faturaları ödemek hemen hemen imkansız hale gelmiş. Elektrik faturaları almış başını gitmiş. Dolayısıyla yaşam standartları büyük ölçüde hırpalanmış. E, böyle bir atmosferde siz sırtınızda yumurta küfesinden bahsediyorsunuz. Sizin sırtınızda sefahat var, lüks hayat var. Asıl yumurta küfesi olan, asıl ızdırabı olan, sırtında külfet taşıyan bu aziz millet. Bir dön de bir bak etrafındakilere. Erdoğan'a sesleniyorum. Etrafındakilerin hiçbirisinin sırtında yumurta küfesi yok. Bakın şu anda Londra'dayım. Hepsi Londra'nın lüks muhitlerinde keyif çatıyorlar. Birçoğu Londra'da yatırım yaptılar. Londra'nın en lüks muhitlerinde A K P'lilerin birçoğuna rastlamak mümkün. Dolayısıyla yumurta küfesi sizin değil, milletin sırtında. Hala siyaset yapıp, hala mağduriyet edebiyatı üretip, hala sözde sorumluluklarına e, atıf yapıp, efendim bu yaşadığımız travmaların, yaşadığımız sorunların üstesinden geldiklerini iddia ediyorlar. Bugün bu ülkenin yaşadığı temel problemin, e, problemin temeli A K P'nin yanlış uygulamalarıdır. A K P'nin yolsuzluk ekonomisidir. A K P'nin beton ekonomisidir. A K P'nin hukuksuzluklarıdır. Dolayısıyla artık önümüzde önemli bir seçim atmosferi var. Seçimlerde bu millet gereğini yapacak ve milletin sırtındaki bu küfe, yumurta küfesi olan A K P'yi sırtından atıp inşallah huzura doğru yürüyecek Kübra Hanım.
Peki, gelelim İmamoğlu davasına. Gündemi sarsan bir konuydu. Üstüne çok yazıldı, çizildi, çok konuşuldu ama en son İsmail Saymaz dünkü yazısında İmamoğlu davası öncesi sarayda Erdoğan'ın kurmayları tarafından birlikte bir toplantı yapıldığını ve bu toplantıda Erdoğan'ın işte İmamoğlu'na bir e, dava, siyasi yasak gelirse bizi nasıl etkiler diye sorduğunu yazdı. Bu kanıt içinde bir e, yalanlama gelmedi bu konuda. E, o zaman hemen soralım, siz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı aslında yakından tanıyan bir isimsiniz. Bu kararın arkasında sizce Erdoğan mı var? Eğer varsa ikinci soru olarak da nasıl bir siyasi hesap yapılmış olabilir?
Yani tabii e, burada direkt Erdoğan'ı töhmet altında bırakmak e, doğru olmaz. Ancak bu karardan Erdoğan'ın habersiz olması mümkün değil. Bunun net olarak altını çiziyorum. E, süreç hepimizin gözü önünde gerçekleşti. Bir önceki hakim e, apar topar yeri değiştirildi ve kendi açıklamalarına tanık olduk. Yani kendine yapılan baskıyı, kendine yapılan e, bir takım zorlamaları hakim aslında kamuoyuyla da paylaştı. Böyle bir davada apar topar hakimin değiştirilmesi ve böyle bir kararın çıkması asla hukuki değil. Bu siyasi bir karar, siyasi bir operasyon, siyasi bir mühendislik ve buna eklenmiş bir hukuk mühendisliği.
Hı hı.
Burada süreç aslında Erdoğan'ın bizatihi dahli ve emriyle oldu demesek de mutlaka ve mutlaka onun bilgisi dahilinde olmuş bir süreçtir. Kaldı ki İsmail Saymaz'ın bu toplantıyı ifşa etmesiyle de bu gerçek ortaya çıktı. Tabii esas olan bu toplantının nasıl ifşa edildi, nasıl paylaşıldığı. Dolayısıyla artık Erdoğan yakınındaki üç beş önemli insana bile güvenemeyecek hale gelmiş. Bu çok önemli. Bunun bir kere altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Bir yandan Erdoğan bunu sorarak bir anlamda sürecin nasıl gelişeceği konusunda bir takım hamleler yapmak istiyor belli ki. Bu konuda aykırı fikir beyan edenlere tepki gösterdiğini görüyoruz. Belli ki kafasında bu yasaklanma süreci ve bu davadan mahkumiyet çıkmasıyla ilgili bir fikir olgunlaşmış, böyle anlaşılıyor. Benim burada okuduğum şu, İmamoğlu davası bir süre daha böyle devam edecek, gündemde kalacak ama neticelenmeyecek. Eğer Cumhurbaşkanlığı adaylığı gündeme gelirse o zaman belki neticelenecek. Yani ya istinaftan ya da Yargıtay'dan bir kesin hüküm o zaman çıkacak.
Hı hı.
Ancak bununla beraber Büyükşehir Belediyesi'ne bir terör davası ile ilgili dosya hazırlandığı da söyleniyor. Bunun da aslında ihmal edilmemesi gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili de önümüzdeki günlerde bir hamle gelebilir ve kayyum atamak marifetiyle görevden alınma süreci de gerçekleştirilebilir. Artık hukukun tamamen dışına çıkmış bir iktidardan söz ediyoruz ve burada bundan sonra yapılacak hiçbir şey bizi şaşırtmaz. Tabii bunlar doğru mu? Asla değil. Etik mi? Asla değil. Hukuki ve ahlaki mi? Hayır değil.
Hı hı.
E, siyaseten böyle bir karar verdi. Bana göre e, süreç aslında Erdoğan'ın aleyhine çalışıyor ve Erdoğan çaresizliğinin ve aslında altından koltuğunun kayıp gittiğinin farkında ve bunun için e, çaresizce e, bu tür e, hamlelere sarılıyor. Benim okuyabildiğim o Kübra Hanım.
Peki son olarak da altılı masaya değinelim istiyorum. Bir sonraki toplantısı beş Ocak tarihinde gerçekleşecek ve Gelecek Partisi ev sahipliğinde yapılacak bu toplantı. Şimdi altı liderin de aslında hükümet programının son şeklini bu toplantıda tamamlaması öngörülüyor. Bize bu beş Ocak'a dair ipuçlarını paylaşabilir misiniz?
E, aslında rutin yapılan toplantılardan bir tanesi. E, geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz anayasa değişiklik e, teklifiyle ilgili çok ciddi ve e, yoğun çalışma neticesi ortaya çıkan bir e, teklif gündeme gelmişti. Türkiye'nin ihtiyacı olan bir anayasa önerisiydi bu. Öte yandan e, bütün partilerin aslında kendilerinin e, programları var e, ve iktidara e, geldiklerinde yapacağı çalışmalar var. Bunların hepsi bir havuzda da toplanıyor ve bununla ilgili ortak bir hazırlık da yapılıyor. Bu süreç de devam ediyor. Tabii gündemin en önemli maddesi Cumhurbaşkanlığı olacak. Bu masaya gelir mi gelmez mi bunu şimdiden öngörmek mümkün değil. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Altılı masadaki bütün liderler son derece deneyimli, sağduyu sahibi ve devlet birikimi olan liderler ve hepsinin de bu sorumlulukla hareket edeceğinin ben e, aslında altını da çizmek istiyorum. E, özellikle Sayın Akşener'le ilgili e, müsaadenizle bir değerlendirme yapayım.
Tabii ki, buyurun.
Yaklaşık otuz yıldır siyasette olan bir isim. İçişleri Bakanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış, meclisi yönetmiş, bir siyasi partiyi çok zor şartlar altında kurup bugünlere getirmiş ve memleketin ve ülkenin umudu haline getirmiş. Çok büyük de bir popülaritesi, sevgisi ve güveni olan bir lider. Öte yandan e, muhalefette bulunmakla birlikte bir e, koalisyon iktidarını da organize etmiş, arka kapı diplomasisini yönetmiş ve e, bu kültüre de hakim, bu, bu kültürü yönetebilecek becerisi de olan bir e, siyasal lider. Bu bakımdan benim bir endişem yok. Süreç çok sağlıklı bir şekilde yürütülecek ve Türkiye'nin e, bir sonraki Cumhurbaşkanı o masanın adayı olarak çıkacak ve bütün liderler ve tabii ki bizler bu süreci hep birlikte destekleyeceğiz ve Türkiye'nin yeniden bu ucube sistemden kurtulup demokratik bir atmosfere taşınmasına, parlamenter rejime yeniden geçmesine ve millet iradesinin Ankara'da temsil edilmesine hep beraber katkı sağlayacağız. Bütün arzumuz, çabamız bu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirmeleriniz için Sayın Çömez.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet, Yeniçağ T V ekranlarından gündeme dair başlıkları değerlendirdik. Tabii ki de tüm gelişmeleri aktarmayı bu ekranlardan sürdüreceğiz. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Mutlu günler.